Türk savunma sanayi sadece milli platformların ve milli mühimmatları üretmekle kalmıyor, aynı zamanda farklı ürün gruplarının birbirine başarıyla entegre edilmesi sürecinde oldukça iyi bir şekilde yürütüyor. Benzer bir süreç TÜBİTAK SAGE ve Aselsan'ın yanı sıra Altınay ortaklığı ile çok rotorlu insansız hava araçları üreten DASAL Havacılık Teknolojileri ile ortaya konan işbirliğinde de kendini gösterdi. Ankara'da düzenlenen Askeri Lojistik ve Destek Zirvesi'nde kamuoyuna ilk kez duyurulan gelişmeye göre TÜBİTAK'ın uzun süreden beri üzerinde çalıştığı TOGAN mühimmatı DASAL Havacılık Teknolojilerinin insansız hava sistemleriyle uyumlandırıldı. Bilindiği üzere TOGAN, havadan bırakılan hava mühimmatı olarak kabul ediliyor ve envanterdeki seksen bir milimetre NATO havanlarının eşdeğeri olarak geliştiriliyor. Anti personel etkinliği artırılmış bilyeli harp başlığı bulunan TOGAN, çok düşük maliyetli bir hava yer mühimmatı olarak öne çıkıyor. Kamuoyuna duyurulan yeni gelişme, söz konusu mühimmatın üç farklı DASAL platformundan atılabileceği anlamına geliyor. TÜBİTAK SAGE ve DASAL'ın gelişmiş mühendislik altyapısı ile kısa süre önce ortaya çıkardıkları bu ürünün savunma sanayindeki önemli bir ihtiyacı karşılamak üzere tasarlandığı vurgulanıyor. Konuya yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre DASAL'ın kargo ve lojistik amaçlı tasarladığı insansız hava aracı sistemlerinden iki, altı ya da on iki adet TOGAN ateşlenebilecek. Bu planlamaya göre orta sınıf platformundan iki, ağır sınıf platformundan altı ve ağır artı sınıfından on iki adet mühimmat ateşlenebilecek. TOGAN'ın oldukça etkili ve düşük maliyetli olduğu düşünüldüğünde üç farklı platformdan farklı sayılarda mühimmat ateşlenebilmesinin sahada nedenle önemli bir kabiliyet olduğu ortaya çıkıyor. Yapılan bu entegrasyon sayesinde TOGAN mühimmatı hangi platformdan ateşlendiğine bağlı olarak on ila kırk kilometre menzil içerisinde hızlı, etkin ve yüksek isabet oranıyla kullanılabilecek. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.